Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık yedi sekiz aydır hiç video atmıyorum kanalıma. Yine o gizemli göletime geldim. Buradaki doğayı görüyorsunuz. Biraz önce bir yüz gram yüz elli gram sazan patağı aldım. Saldım. Tek e, küspeli altı mısır boncuk, ufak boncuk mısıra geldi. Bir tane şamandırayla avlanıyorum, görüyorsunuz. Şamandıra mantar orada yatıyor. Yarım yatık. Yere değdi. Değdiriyoruz. Hemen o makarayı saldı mı tepesi kalkar. Sazan biliyorsunuz yerde yiyen balık. Bazen havada yiyor ama yerde yiyen bir balık. Evet. Küspeliye zil taktım da bir zil ötüşü geldi. Ama o kadar. Neyse. Durum bu arkadaşlar. Sola doğru gidemiyoruz. Su basmış. Ortam güzel. Hava çiseliyor. Ama böyle o güzel bir yağmur. Güneş yok. Ortam iyi yani. Evet. Zile zile doğru gidelim. Şurada oltamız duruyor. Görüyorsunuz. Oltamı attım orada. Bir zil sesi geldi ama başka bir yerde, başka bir şeyden mi geldi bilmiyorum. Öyle günübirlik bir kısa süreli bir kaçış oldu. Artık biliyorsunuz arkadaşlar, yani yakıtın durumunu biliyorsunuz. Balığa gidip de öyle video çekmek artık çok zor. Yani bu, bu sene balık sayımız fazla olacağını düşünmüyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Düşene kadar bekleyeceğiz. Düşmezse de gidemeyeceğiz yani. Her şey çok pahalı, hepiniz biliyorsunuz. Bu sene beterin beteri yılı gibi geliyor bana. Daha bakalım bundan fazla ne olur bilmiyorum. Ulan cennet arkadaşlar. Cennetten bir görüntü. Öyle her sazan avlağı bu kadar güzel olmaz. Evet, buradan dört kilo beş kilo yakalandı. Biliyorum benim aldığım bir kilo bir buçuk kilo ama arkadaşlarım, abilerim aldı. Ben de öyle çok koparttırdım burada. İnce misine kullanmayı seviyorum burada ama o da başıma bela oluyor. Daha çok balık vuruyor ama kaç, kaçması da oluyor tabii. Neyse, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz.
Yani bülbül sesleriyle harika bir ortam. Evet, mantarım gidiyor, yatırdı. Evet, taktırdım arkadaşlar. İyi bir şey. O da aa, düşürdüm. Ana vallahi düşürdüm. Arkadaşlar işte öyle iki yüz gram, üç yüz gramlık pataklar seri bir şekilde vuruyor. Biraz önce kaçırdım. Tam videoyu çekerken o iyiydi arkadaşlar. Yani tahminim bir, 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 bir buçuk kilo vardı yani. Çünkü güzel kastırdım. Döndüremedim yani. Neyse. Evet. Abi yerden çıkmışa benziyor balık. Abi yer görünmüyor. Bağlanacağım. Arkadaşlar tam evet yani yedi sekiz aydır hiç video paylaşamıyorum ama balığa da gidemiyorum o yüzden. Birkaç bin Alköy falan gittim. Ondan sonra yine bu gizemli göletime geldim. Biraz önce bir kilo kaçırdım. Bir iki tane patak aldım. Birisi işte iki yüz gram, birisi yüz elli gram pataklar. Saldım tabii yani. Ama kiloluğu çevirdim, ota, ota girdi, sıyırdı arkadaşlar işte. Yani ufak kanca kullanmanın şey, burası da e, ufak kancayı seçiyor arkadaşlar. Yani büyük kancı takınca vurmuyor. Çok denedim. Evet, yakaladıkça çekeceğim. Yani bakayım yani e, vuruş anı çekersem taktırdım şöyle iri gezdirirken hepimiz özlemişizdir. Ya bu dedim ya biraz önce de yakıt da çok pahalı artık. Yani ben çok balığa gidebileceğimi düşünmüyorum bu sene ama gittiğim sürece çekip sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşürüz şimdilik. Herkes oltası olan herkese rast gelsin. Görüşürüz. Ya arkadaşlar burada aynalı olduğunu bilmiyordum ama demek ki bugün yeni attılar. İlk defa bir aynalı yakaladım. Bu da işte üç yüz üç yüz elli gram. Yani ilginç. Aynalı da vuruyormuş. Ya yeni attılar burayı. Burayı bilmiyorum ama. Evet var işte bir el kadar arkadaşlar. Evet, salacağız onu da. Sevindim ama aynalı, aynalı gördüm. Aynalı seven bir balıkçıyım ben de. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> biraz önce aynalı patağı aldım. Yani aynalı ya, sazan yavrusu <clears throat> üç yüz gram falan gelir. Burada ilk defa aynalı yakaladım. Ya yeni, yeni attılar ya da işte vardı da bana rastlamıştı. Arkadaşlar işte dört beş tane patak, bir tane aynalı, işte dört, dört tane de aynı boy pullu sazan ama patak yani. Bir tane harbiden güzel taktırdım. Sıyırdı o. Yani sırıktan hissediyorsun.
Bu kadar yani işte toplanacağız birazdan. Ama ortam çok iyi. Aradan ışık vuruyor görüyorsunuz. Cennette sazan işte, ne diyeyim daha. Evet. Bir tane misafirimiz var, kuş. Sabahtan beri benimle. E, mutlaka yavrusu var burası. Üreme yerleridir. Belli. Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar. Tekrar bağlanacağım eğer vuruş olursa.